Hepinize merhaba arkadaşlar, ben FULLTUNA. Bugün sizlerle birlikte R E P O oynuyoruz. Evet, R E P O oynuyoruz. Bir dakika erken başlattım. Neyse. Allah. Kaçak indirdim, haberiniz olsun. Neyse. Açılsın. Bir dakika. Niye böyle yapıyor ya bu? My grandma. Hadi, hadi, hadi. Heh, geldi. Bir dakika. Yayınımı kontrol edeceğim. Tam gözüküyor. Şimdi single player, new game, yes. Nasıl oynanacağını biliyorum. Burası kolay. Bir dakika. Eyvah. Arkadaşlar. Mikrofonu kapatsam mı? Böyle olmaz. Evet, tamam. Siz de fısıldaşarak konuş konuşmak istemediğim için mikrofonumu kapattım. Zaten tek oynuyorum. Arkadaşlarla oynasak. Bu ses hiç güzel değildi. Arkadaşlar daha önce oynamıştım var. Şurada bir eşya. Aa, beş yüz dolar. sekiz bin dolar lazım bize. T L de değil. Dur. Aha, bu ne kadar? bin. Tamam. Koyalım. Alınmıyor bunlar.
Bu arada e, Ramazan bayramınız mübarek olsun. Ben buraya girmem. Kapat. Daha iki yılımız var minicik. Bu sesler pek hoşuma gitmedi. Oh, iki bin o. Hiçbir şey görünmedi. Değil mi arkadaşlar? Ben biraz korkuyorum. Aha. Hanginiz? Hanginiz? Ha bu. iki bin yedi yüz. Ben şuradan devam edeyim. Tamam, bu sefer kırmayacağım bunu. Klip alın. Abi klip alın. Hocam ben şöyle bir şey yapacağım. Daha iyi bir harita gelsin. Ah be.
Neyse, yapacak bir şey. Hadi güzel bir yer gelsin. Akademi gelmesin. Tamam, burası iyi, burası iyi. Burada sekiz bin, on bin falan, yedi bin falan toplanır. Ya sekiz bin dedim, yedi bin dedim. Onun dışında hepsi oldu. Bana benziyor. Arkadaşlar facecam açmak istiyorum ama facecam açıyor abi. Benim facecam bozuk. Aile evinde yaşadığım için biraz sesler duyabilirsiniz. Bura nereye çıkıyor? Sen bir çık bakayım. Ne var sende? Açılıyor mu? Yok. Açılmıyor. Hocam ben bu yayını daha sonra yapacağım. Ramazan bayramı bitsin arkadaşlar, söz veriyorum. Bu yayını daha düzgün yapacağım. Yani sekiz dakikalık yayın. Farklı bir yayında görüşmek üzere, görüşürüz. Bu yayın.